Danimarka'nın başkenti Kopenhag'daki bir liderler zirvesine götüreceğim şimdi sizleri. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev bir araya geldiler. Trump'ı tiye aldılar ve bakın nasıl şakalaştılar.
You should, you should make an apology here.
Avrupa Birliği ülkeleriyle geri kalan Avrupa ülkelerinin oluşturduğu Avrupa Siyasi Topluluğu'nun yedinci zirvesi Danimarka'nın başkenti Kopenhag'da başladı.
Uh, right across Europe in many different
Zirve kapsamında Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Arnavutluk Başbakanı Edi Rama bir araya geldi.
To us. Because you didn't congratulate us for the
Bu görüşmede Macron'la Rama arasında yaşanan ilginç anlarda dikkat çekti. Hemen yanlarındaki Aliyev'i işaret eden Rama, Macron'a bizden özür dilemen lazım çünkü bizi kutlamadın dedi. Nedenini soran Macron'a Rama, Trump aramızdaki anlaşmazlığı bitirdi diyerek ironi yaptı.
you didn't congratulate us for the peace deal that President Trump made between Albania and Azerbaijan.
Daha sonra şakasını Fransız lidere açıklayan Rama, A B D Başkanı Donald Trump'ın kısa süre önceki bir konuşmasında Ermenistan ve Azerbaycan arasında sağlanan barıştan bahsederken yanlışlıkla Arnavutluk ve Azerbaycan arasındaki savaşı bitirdim dediğini hatırlattı. Bunun üzerine liderler kahkaha attı. Rama'yı ciddiyetle dinleyen Macron ise Arnavutluk liderinin yüzüne şakayla karışık hafifçe dokundu. Bu sırada iki liderin el ele tutuştuğu görüldü.
I am sorry for that, guys.